Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu videomuzda Allah'ın farz kıldığı namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, Kur'an'ı anlayarak okumak ve benzeri ibadetlerin hepsi insanlara ve imandan sonra salih amel olarak emredilen davranışların bütünü kadın erkek her Müslümana ortak olarak emredilmiştir. Kadınları ilgilendiren konular varsa o konular kadınlar için ayrıca açıklanmış. Şimdi kadınların adetli hallerinde ve lohusalık dönemlerinde Kur'an okumaları, namaz kılmaları, oruç tutmaları ve camilere, mescitlere girip giremeyecekleri üzerindeki tartışmalara birlikte bir açıklık getirelim istiyoruz. Öncelikle namaz bütün İslam ümmetine belirlenmiş vakitlerde farz kılınmıştır. Kadınlar her ay gördükleri adet günlerinde ve doğum yaptıktan sonra lohusalık dönemlerinde namaz kılıp kılamayacakları, oruç tutup tutamayacakları, Kur'an okuyup okuyamayacakları, mescitlere girip giremeyecekleri tarih boyunca birçok ilim adamları tarafından tartışma konusu yapılmış ve lehteki, aleyhteki olumlu, olumsuz görüşler bizlere kadar aktarılmıştır. Fakat bu görüşlerin hepsinin yanında sorulması gereken soruyu soralım. Acaba Rabbimiz bütün kadınları ilgilendiren böyle önemli bir tartışma konusunda ne diyor sorusuyla başlamış olalım. Baktığımızda Rabbimiz Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayette buyuruyor ki, sana kadınların adet ve lohusalık kanamalarından soruyorlar. De ki o bir sıkıntıdır, ezadır. Ay hali sırasında kadınları rahat bırakın. Onlarla cinsel ilişkiye girmeyin. Temizlendikten sonra Allah'ın size emrettiği gibi yaklaşın. Hiç kuşkusuz Allah samimi tövbe edenleri sever. Allah samimi olarak temizlenenleri de sever buyurmaktadır. Buradan anlaşılması gereken kadınların adet günlerindeki tek yasak cinsel ilişki yasağıdır. Peki bunu şimdiye kadar kimse anlamamış mı ki? Kadına namazı, orucu, Kur'an okumayı, mescitlere, camilere girmeyi yasaklamışlardır. Evet, yasaklamışlar. Kadınlar rivayetlere göre ve Tevrat'ın, İncil'in rivayetine göre oradan İslam'a Boca edilen rivayetlere göre pistir, kirlidir ve temizleninceye kadar Kur'an'a el süremez, okuyamaz, namaz kılamaz, oruç tutamaz, hacca gidemez. Kadınların adetli günlerinde ve lohusalık dönemlerinde pis ve kirli olduğunu peki nereden nasıl tespit ediyoruz sevgili seyirciler veya nereden nasıl tespit etmişler? Bize kadar bu yasaklar nasıl gelmiş? İşte size muhteşem delilim. Tevrat, Levililer on dokuz otuz üçüncü ayetlerde şöyle rivayet edilir. Adet gördüğü için kan kaybeden kadın kirli ve pis sayılacak. Ona dokunan da akşama kadar kirli sayılacak. Kadının adet gördüğü günlerde üzerine yattığı yatak, oturduğu her şey kirli sayılacak. Kim kadının yatağına dokunursa o da kirli sayılacak. Giysilerini yıkayacak, kendisi yıkanacak, akşama kadar kirli sayılacak. Kadının oturduğu yerin hükmü de böyle sayılacak. Adet gören kadının kirliliği onunla aynı yatağa yatan erkeğe de bulaşır. O da yedi gün kirli sayılacak. Tevrat'a göre kadının adet günlerinde kirli ve pis olduğunu tespit ettikten sonra ne oluyor da peki Müslüman kadın Kur'an okuyamıyor, eline alamıyor? Çünkü bu kirli ve pis olan kadın aynı zamanda Vaka suresi yetmiş dokuzuncu ayetin muhatabı kadınlar olarak kabul edilmiştir. Bu ayetin kadınlarla nasıl bir ilişkisi var? Bu ayet grubu bütünlüğü içerisinde ele alıp birlikte bakalım. Vaka suresi yetmiş beş ve seksen arası ayetlerde geçen Kur'an'a kimin dokunamayacağını birlikte görelim. Rabbimiz buyurur ki yetmiş beşinci ayette, ötesi yok. Kur'an'ın parçalar halinde indirilişine yemin ediyorum. yetmiş altıncı ayette bu yemin eğer farkındaysanız çok büyük bir yemindir. yetmiş yedinci ayette şüphesiz muhatabına değer yükleyen bir kitaptır bu vahiy parçaları ve bu kitap. yetmiş sekizinci ayette bu vahiy korunmuş bir kitap içindedir. yetmiş dokuzda ise ancak ona tertemiz olanlar dokunabilir. sekseninci ayette alemlerin Rabbinden bu vahiy indirmedir, inzal olmadır. Bu ayet grubunu anlam bütünlüğü içinde değerlendirirsek eğer, Kur'an'ın Allah'ın koruması altında olduğunu, vahyin yani Kur'an'ın yirmi üç yılda parçalar halinde indirildiğini, indirmenin yani ana kitaptan parçalar halinde indirilirken emin elçilerle ve korunarak hiçbir pis, kirli hainlerin Kur'an'a yani vahye el uzatamayacağını anlıyoruz. Şura suresi iki yüz on bir ve iki yüz on ikinci ayetlere baktığımızda pis hainlerin asla dokunamayacak olanların cinni şeytanlar olduğunu ve vahyi bozmak için hiçbir şekilde ve yolla başarılı olamayacaklarını anlatıyor.
Bu ayet grubunun kadının Musaf'a, Kur'an'a, Kur'an-ı Kerim'e abdestsiz dokunulamayacağı, dokunamayacağı konusuyla yakından uzaktan alakası yoktur. Çünkü birincisi, dokunamaz dendiği zaman da Kur'an parçalar halinde inmeye devam ediyor ve ortada Kur'an diye, Mushaf diye bir kitap bulunmuyordu sevgili seyirciler. İkincisi, bu ayet grubunun indiği dönemde abdesti farz kılan Maide suresi altıncı ayet daha inmemişti. Üçüncü olarak ayetler grubunun muhatabı kafirlerdir ve müşriklerdir. Onlara cevap veriliyor. Dördüncüsü, ayetin konusu insanlar değil, görülmeyen melekler ve cinler ve şeytanlardır. Beşincisi ise sevgili seyirciler, temizlik burada maddi olarak değil, manevi olarak anlatılmaktadır. Altıncısı, inşa, bu ayetlerde geçen inşa cümlesi değil, haber cümlesidir. Yani ayette dokunmasın demiyor, istese de dokunamaz denilmektedir. Yedi, ayet grubu Mekki ayetlerdir. Yani inananlarla veya inanmayanlarla ilgili hüküm, yani yapın yapmayın ayetleri değildir. Sekiz, meknun, yani Allah tarafından korunan, saklanan kitap elde tutulup gözle görülen bir durumda değildir. Yani biz o kitabın mahiyetini bilemeyiz. Sevgili seyirciler, bu kadar maddeden sonra bir de şu önemli noktaya dikkatinizi lütfen çekmek istiyorum. Kur'an bütün insanlığa hidayet rehberi olarak inmiştir. Yani müşriğinden Yahudisine, Hristiyanına, ateşgedesine, şeytana tapana, ineğe tapana, Zerdüşüne kadar bütün insanlar Kur'an'ı okumaz, okumazlarsa, anlamazlarsa İslam dinini nereden, kimden, nasıl öğrenip Müslüman olacaklar? Elbette Kur'an anlayacaklar, Kur'an'ı sorgulayacaklar, özgür iradeleriyle iman edecekler. Yine soralım. Kadına Kur'an'ı yasaklayan anlayışa size göre bir ateşgededen, şeytana tapandan, ineğe tapandan daha mı pistir ki onlar okuyamıyorlar? Allah'ın onlar için bir eza, sıkıntı, zorluk olarak ifade buyurduğu özel günlerinde okuyamasınlar. Bozulmuş İncil'in, Tevrat'ın iftiralarıyla kendilerine din uyduranların fetvalarına uysunlar da Allah'ın kitabı Kur'an'a uymasınlar. Rabbimiz Nahl suresi doksan sekizinci ayetinde Kur'an okumanın tek şartını ifade ediyor ve buyuruyor ki, Kur'an'ı okuduğun zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Öyleyse tekrar edeyim, Kur'an okumaya başlarken tek şart Euzu besmele çekerek okumaktır.
Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek okumaktır. Netice olarak adet, adetli bir kadının ve lohusa bir kadının kirli veya pis olduğu asla bu ayetten anlaşılamaz ve bu açıklık ortaya konunca ne mescitlere girememe durumu sevgili seyirciler, ne Kur'an'ı eliyle tutamama durumu, ne namaz kılamama durumu, ne de aynı zamanda oruç tutama, tutamama durumu asla söz konusu olamaz. Kur'an okumak için Allah anlayarak, üzerinde düşünerek, daha da ayrıntılı düşünerek okumamızı emrediyor. Kur'an okunması söz konusu olan hiçbir yerde abdestten söz edilmemektedir. Abdestli okumak isteyen okur. Kadın veya erkek. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okuyabilir. Özgür iradesi bilir. Kur'an okumak isteyenler, insanlar Allah'ın ayetleri en saygılı nasıl olunması gerekiyorsa o bilince zamanla Kur'an-ı Kerim onu getirir. Önemli olan Kur'an'ın hayatı inşa etmesi, hayata can olmasıdır. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, az bir başa dönecek olursak, sana adetli ve lohusa kadınların kanlarından soruyorlar diye başlayan Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetine açıklama getirilme sebebi, yani nüzül sebebi, peygamberin arkadaşları Yahudilerin, Hristiyanların kadınlara olan bu yukarıda ifade ettiğim, biraz önce ifade ettiğim tavırlarını, inanışlarını biliyor ve görüyorlardı. Ve peygambere sordular. Sonra da Allah Resulü bu ayetin tefsiri açıklaması olarak yasağın sadece ve sadece cinsel ilişki olduğunu, cinsel ilişki dışında her şeyi, her ibadeti okumayı yapabileceklerini söylediğini Müslim ve Ebu Davud bizlere rivayet etmektedir. Namazın olmazsa olmazı, yani ilk şartı abdesttir. Abdest namaz için alınır. Şimdi adetli ve lohusa kadının abdestini inceleyelim. Bakara iki yüz yirmi ikinci ayetler kadının kanamalarının onun için eza, yani sıkıntılı bir durum olduğunu ifade etmişti. Acaba kan abdesti bozan şeyler arasında var mı? Ona birlikte bakalım. Nisa suresi yüz bir yüz üçüncü ayetler Allah yolunda savaş için sefere çıktığın, çıkınıl, çıkıldığında eğer düşman korkusu söz konusu ise namazların kısaltılacağını, ayrıca eğer normal zamanda herhangi bir korku söz konusu ise bineklerin üzerinde namazın eda edilmesi gerektiğini anlatmaktadır.
Eğer bu askerlerin içinde kadın askerlerin de olabileceğini düşünürsek bu açıklamalarda istisnaların olması gerekmez miydi? Elbette gerekirdi. Ve kendimize şu soruyu soralım. Savaş esnasında bile kılınan, hastayken kılınan, kılınmaması için hiçbir mazeretin olmadığı namazı kadınlara yasaklayabilmek acaba hangi kadın ve Kur'an düşmanlarının savaşı ola gelmiş, nasıl mümkün olmuştur? Maalesef yine rivayetlerle ve kadının Yahudileşme temayülü düşüncelerin kadını pis kabul edip temizlenmeden abdestinin olamayacağını, bunun için de kanlarının duruncaya kadar kirli sayılacağı rivayetlerine dayanmaktadır. Abdesti bozan sebeplere baktığımızda sadece ayak yolundan gelirseniz, yani tuvalet ihtiyacınızı gidermişseniz, Anadolu tabiriyle ifade edeyim, açık olsun, büyük abdest, dışkı, idrar ve yellenme yapmışsanız yahut cinsel ilişkide bulunmuşsanız bunlarla abdestin bozulacağını, eğer su bulamazsanız temiz toprağa yönelip onunla yüzünüzü ve ellerinizi meshedeceğiniz ifade ediliyor. Sonra Allah size güçlük çıkarmak istemez. Sizin temiz olmanızı Allah istiyor ve size olan ikramını, nimetini tamamlamaktadır. Belki görevlerinizi yerine getirirsiniz. Maide suresi altıncı ayetin devamında bu şekilde anlatılmaktadır. Ayetten ve Efendimizin cinsel ilişkiden başka normal hayatta yaptığınız her şeyi yapabilirsiniz sözünden sonra yine Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayeti düşündüğümüzde kanın abdest için engel olamayacağını görmüş oluruz. Yine Buhari'nin Ayşe validemizden bize aktarmış olduğu bir rivayette Ayşe validemiz şöyle buyurmaktadır. Allah Resulü itikaftayken yanında bulunan eşlerinin bazılarında aybaşı hali veya lohusalık hali, yani kan ve sarı sıvı gelenler olurdu. Başkasına zarar vermeyecek şekilde o sıvının, kanın üzerine, başına, bedenine bulaşmayacak bir çare bulurlar ve namazlarını kılarlar ve diğer ibadetlerine devam ederlerdi şeklinde rivayeti bize ulaştırmaktadır. Mezhepleri görüşlerine, mezheplerin görüşlerine baktığımız zaman ise diğer üç mezhep imamı kanın abdesti bozmayacağı üzerinde ittifak halindedir. Sadece Hanefi mezhebi zayıf bir rivayeti delil olarak kabul etmiş. Fakat açık ayetin olduğu yerde zayıf rivayet değil, hangi rivayet olursa olsun delil olamaz görüşünü Ebu Hanif kendisi usul haline getirmiştir.
Şöyle ifade etmektedir. Hadis formatıyla rivayet edilen bir söz Kur'an'a arz edilir. Eğer Kur'an'a uygunsa o söz Peygamberimizin sözüdür denilir. Ancak eğer o rivayet Kur'an'a uygun değilse asla o sözü Peygamberimiz söylemiş olamaz noktasına gelinir. Çünkü Allah'ın elçisi vahye uymayan, Kur'an'a uymayan herhangi bir sözü dini olarak söyleyemez. Söyleyen ise Allah'ın elçisi olamaz. Ebu Hanife bu sistemini de yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aynı içerikteki hadisinden oluşturmuştur. Yine Hanefi mezhebi fakihlerinden Zeylai de bu görüşte olduğunu ifade etmektedir. Sevgili seyirciler, adetli ve lohusa kadın için namaza hiçbir engel yoktur. Hasta veya yolcu olmak sadece teyemmüm için bir kolaylıktır. Allah'ın ümmeti Muhammed'e bir ikramıdır. Namazın hiçbir şekilde aklımız başımızda ve reşit olduktan sonra mazereti yoktur. Kadın eğer özgür seçimiyle içinde bulunduğu sıkıntılı durumu değerlendirir. Kur'an okumak isterse okur, istemezse okumaz. Eğer kendisini mazeretinden dolayı, o ezadan dolayı hasta olarak düşünürse orucunu günü gününe tutmak üzere açabilir. Mescitlere, camilere gönül rahatlığıyla gidebilir. Videomuzun sonunda kadının seferilik durumunu, hac ve umre ibadetini ve kadının adetli ve lohusa halinde orucunu genişçe ele aldığımız Gelişim Medya T V YouTube kanalımızdaki ilgili videolarımızdan seyredebileceklerini, ayrıca eğer verilen bilgileri faydalı, önemli bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı seyretmenizi ve seyrettirmenizi hatırlatarak sona gelmiş olayım. Dilerim ve temenni ederim Kur'an'a iman etmiş Müslüman kadınlarımız dinlerini Kur'anlarından öğrenerek İslam dininin övey evlatları olmaktan kurtulurlar. Dilerim ve temenni ederim Kur'an'a iman etmiş erkekler de yine dinlerini Kur'an'dan ve onun tebliğcisi ve hepimiz için en güzel örnek, rol model olan Efendimiz'den öğrenirler. İslam'ın cinsiyet ayrımı yapan erkek diniymiş gibi davranmaktan, anlatmaktan vazgeçerler. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.